Kızılırmak Havzası'nın bereketli topraklarında yer alan Bafra, Samsun'un ve ülkemizin göz bebeği. Gelişen sanayiyle birlikte artan araç ve yaya trafiği Samsun-Sinop transit trafiğini daraltıyor, yoğunluk Bafra içerisindeki trafiği de bunaltıyordu. Bugün açılışını yapacağımız Bafra Otogar Farklı Seviyeli Kavşağı hem Samsun-Sinop transit geçişini rahatlatacak hem de Bafra şehir içi trafik artık nefes alacak. Kavşağımız 1 kilometre ana yol ve 258 metre alt geçitten oluşuyor. Bu kavşak sayesinde Samsun-Sinop hattında günlük ortalama 18 bini aşkın aracın oluşturduğu yoğunluğu azalttık. Hemzemin kavşakta yaşanan trafik kazalarını da ortadan kaldırdık. Ya Allah, Bismillah, hayırlı uğurlu olsun.